Dostlar hepinize selamlar, ben CarL, yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Kanalın en sevilen içeriklerinden bir tanesi sağ tarafta da görmüş olduğunuz gibi ucuz, orta, pahalı serisi. Geçen hafta bunu attığımızda yaklaşık yüz yirmi bin bine izlenmiş. Çok güzel de like gelmiş. Aynı performansı bu videoyu da bekliyoruz. Hala videoyu like atmaysanız hızlı bir şekilde like atmayı, sağ alttan abone olup bildirimleri de tümünü alırsanız atacağımız her videodan haberdar olabilirsiniz. Yavaştan artık beş yüz bine doğru gidiyoruz. Kardeşim sen yoksan bir kişi eksiz. Her neyse arkadaşlar, geçenki seride Bape setli hesap çıkmıştı. Bu sefer bu seride üç tane hesap var ve üçü de destansı gösteriş. Yani işler birazcık daha zorlaştı. Gireceğimiz her hesap destansı gösteriş çıkacağı için sınıflandırırken birazcık sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden videoyu baştan sonuna kadar dikkatli izlemenizi tavsiye ederim. Ve dipnot olarak da şunu ekledim. Bu hesapların hiçbiri herhangi bir siteden satın alınıp bu video çekilmemiştir. Normal hani sizin aranızdan seçtiğimiz üç tane destansı gösteriş hesabı bu videoda kullanıyoruz. Videoda kullandıktan sonra hesapları hesap sahibine geri teslim ediyoruz. Onun lütfen bilgisini vereyim. Gidip de X sitesinden, şu siteden, bu siteden random hesap almayın. Veya bizim de aldığımızı düşünmeyin. Rica ediyorum. Bunun da bilgisini vereyim dedim. O zaman siz güzel güzel like'larınızı patlatırken biz de serisinden gelin bakalım ilk destansı hesabımıza geçelim. Arkadaşlar ilk hesabımıza giriş yapıyoruz. Yanımızda mister Zıpper var. Abi hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim. YouTube selamlar olsun. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Evet selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. İlk hesabımıza giriş yaptık. İlk hesabımızı kapatıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkada bir tane Mirado'muz var. Bakın güzel. Ve işin en zor tarafı üç hesabında destansı gösteriş olması. Yani burada bir tık zorlanacağız. Orada da siz yardımcı olacaksınız. Dikkatli izlerseniz sevinirim. Elimizde bu ölüm mesajı mı hakeme?
Elimizde yok.
Bu ölüm mesajı değil ya. Ama çok güzel bir
Bana da öyle geliyor. Ama sanki ölüm mesajı gibi ama bir seviye. Bu hakemeyi bilmiyoruz. Bir seviyesini en azından bilmiyoruz. Abi yediğinizler böyle değildi lan sanki. Onun dışında bir tane de bak dinozoru var. Oo güzel güzel güzel, gayet iyi. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Zırx'ten başlıyoruz. Zırx'e girdik. Arkadaşlar bu videomuzun sponsoru olan hesap nokta com nokta tr'den sizlere birazcık bahsedeyim. Burada yapabileceklerinizin sınırı yok. Bakın kategoriler kısmında dilediğiniz oyunu bulabilirsiniz. Ve en güzel yer ilan pazarı. Burada oynadığınız oyun hesabını gönül rahatlığıyla ilanını açıp satıp hem de buradan ilan satın alabilirsiniz. Gelelim çekilişe. Sizlere özel çok güzel bir çekilişimiz var. Totalde dokuz yüz yetmiş dört liralık çekilişimiz var. Bir kişiye Elite Pass, bir kişiye normal Royal Pass ve bir kişiye de bin sekiz yüz U C. Mutlaka buna katılmayı unutmayın. Yapmanız gereken sadece şuradan kayıt açıp giriş yapmak. Ondan sonra çekiliş kısmına girip buradan çekilişe katılabilirsiniz. Ve şu an P U B G Mobile tarihinde en ucuz U C'ler burada arkadaşlar. P U B G U C I D yüklemeye tıklıyorsunuz. Buradaki sekiz bin yüz U C bin dört yüz yirmi dokuz lira, daha ucuzunu bulursanız gelin indirimini biz yapıyoruz. Sanki site benim anasını satayım, neyse. Buradan da gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Link hemen aşağı salıyorum, açıklama kısmında var. Tıklayıp gönül rahatlığıyla alışveriş yapıp çekilişe katılabilirsiniz. Şimdiden bol şanslar.
Bir tane yıldız taşımız, seksen üç tane de yıldız parçacığımız var. Ama gene başladık. Hiçbir şekilde X suite'imiz yok. Kapatıyoruz abi burayı. Envanteri açıyoruz. Envanteri açtık. Bak güzel başladık. Hatta çok iyi başladık.
İyi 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 iyi.
Beyaz mumyamız var. Bak direkt gözümü çeken şey var, sarı mumya. İkisi kombin zaten. Bu ikisi okey arkadaşlar. Ana buzu da varmış lan abi.
Oha.
Ama buzu full değil. Bak şu kabzasındaki siyahlıktan anlayabilirsin.
altı bence.
Buz altı veya vurma efekti de mi olabilir? Yo.
altı altı altı.
altı mı? Aynen altıdır muhtemelen. Gladyatör setimiz var. Onun dışında şöyle aşağı doğru inelim. Şurada R P destanslarımız var ama arada bir tane daha set var. Bunun emojisi mi? Acayip güzel bir şeydi ya. Bu muydu abi bu?
Şey değil mi bu böyle ne kağıdıydı lan bu?
Kartmat mı? Bekle dur bakalım, anlarız şimdi. Bu değil. Ha bu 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 bu.
Heh, aynen.
Bu. Aynen öyle. Gayet güzel. Güzel. Fena değil. R P'den gelen destansları da görebilirsiniz. Onun dışında. Şimdi gelelim nadirlere. Asıl mevzu burası. Bak bu güzel abi. Bu seti almak için e, zamanında alamadık değil mi?
Biz bunu skinsiz alamadık ya.
Allah belanı verme.
Evet.
Bunun bir de siyahlısı vardı. O da çok güzeldi. Onun dışında korucu giysimiz var. Üçüncü sezonun tropik ada setimiz var. Nadir diyebileceğim. Nadir değil ama en azından eski sezonun. İnelim birazcık daha aşağı doğru. Buralarda bir şeyimiz var mı? Buralarda galiba tertemiz. Okey. Elbiseler bu şekilde.
Güzel güzel.
Abi mumyaların olması artı bir.
Hepimiz aynıyız.
Vallahi var ya, hani boş bir destansı hesap değil. Zaten elindeki buz diyarda direkt kardeşim ben olayım diyor. Şöyle kasklarına geçebiliriz. Destansı kaskımız yok. Buz diyarı kaskımız var. Onun dışında sezonun iki kaskımız var. Başka böyle abi gözüne çarpan bir şey olursa diyeceğim de yok, daha da yok.
Yok.
Ha, burayı geç abi, geç, seri geç. Başlıklar o bayağı destansı kaynıyor ama çoğu da R P'den gelen destansı. Ee, onun dışında bir şeyimiz var mı? İnelim abi aşağı doğru. Gelelim maskelere. Distopya'nın maskesi ve işgalcinin maskesi var. Güzel. Zaten hesap Mythic'ten artı birli. Hemen aşağı doğru iniyoruz. Umarım ikinci sezon, aynen çok iyisin. İkinci sezon maskemiz de var. Onun dışında bakalım böyle nadir bir maskemiz var mı?
Göz bandı var. Yok.
Göz göz bandı yok.
Hadi be.
Gelelim T D M kıyafetlerine. Burada nadir bir şeyimiz var mı? Pek sanmıyorum ama yani ananas setimiz var. Eyvallah. Başka ne var? Başka ne var?
Şey var, Alan Walker'ın ceketi vardı bak sol üstte.
Nerede? Aa vallahi görmemişim.
Bu şu değil mi?
Aynen aynen bu. Güzel. Güzel abi. Onun dışında da bir şeyimiz yok. Gelelim çantalara. Çantalarda iki tane destansımız var. Onun dışında abi şöyle güzel bir şeyimiz var mı? Yok. Geç abi. Geç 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 geç. Geldik pantolonlara. Burada Alan Walker'in şeyi var mı? Galiba yok. Yok. Bu ne abi?
Bu şey ya, B P dükkanında var bu. B P ile mi gümüş parçacıkta mı ne anlıyor?
Çöpmüş la. Anladım. Neyse geldik ayakkabılara. Burada nelerimiz var? Ananas seti zaten komple set bir şekilde var. Ee, onun dışında arkadaşlar anlayacağınız giysilerimiz, kasklarımız, çantalarımız bu şekilde. Gelelim arabalara. Arabalarda bir tık ümitliyim çünkü arkada Mirado'muz var. Bu demek oluyor ki bir şeyler var bu hesapta. Gibi gibi. Uaz'ımız var iki seviye. Onun dışında e, bir şeyimiz yok. Sedan'da üç tane skinimiz var. Tıkladık. Yani gene iyi ya. Fena değil. Fena değil bu arada.
Bir de Biz ne hesaplar gördük oğlum.
Hani bu olmasa şu olsa aynen öyle. Şu olsa derim ki ee, sıkıntı ama bu güzel. Bu güzel. Bunun sadece şu kısmı sıkıntı. Onun dışında mükemmel sedan. Onun bir altında yıl dönümü Mirado'muz var. Lobinin arkasında görmüştük. İkili aracımız boş. Motosiklette bir şeyimiz var mı? Destansı Ducati'miz var.
A! Çok iyi.
Wow. İyi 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 iyi.
Vallahi güzel.
Normalde motorlara bakmayız da güzelmiş. Harbi güzelmiş bu. <clears throat> Geliştirilebilir bagisi de var.
Aha, yükseltilebilir o.
Vay vay anam babam benim be.
Vallahi.
İyi lan valla.
Bu arkadaş bu arkadaş bir tık şanslı gibi görünüyor ha. Mirado'su var, buggy'si var.
Sanki böyle on U C kokusu alıyorum. on U C kokusu alıyorum hesaptan.
Aynen.
Güzel vallahi helal olsun. Şimdi arkadaşlar arabalarda bu şekilde hemen burayı kapatıyoruz. Gelelim atölye kısmına. Sence abi bu hesapta kaç tane geliştirilebilir silah vardır?
Bence yirmi küsürlerde falandır ya. on beş yirmi gibi.
yirmi değil de bir on altı gibi, on altı gibi.
Evet, evet, böyle on beş yirmi gibi arası.
O zaman şöyle arkadaşlar atölyeye girelim. Dediğim gibi bence fazla yoktur. Sadece beni şaşırtan şey elindeki buz diyarı ve üstüne beyazla sarı mumya. Hani diğerlerini geç. Diğerlerini zaten istemediğin sürece bile alabiliyorsun onu. Gelelim buraya. yirmi iki tane asiktir varmış varmış kral varmış.
Diyorum. Ha. Ya keşke yirmi.
Ve var mı? Bayağı da iyi gibi gözüküyor. İnelim en aşağı doğru. Oo, bak hele. Vallahi yükseltmemiş. Buz diyarından başlayalım. Buz diyarı dediğimiz gibi altı seviye. Maskaramız bir seviye. Pompalı bir seviye. A V M Mor İntikam bunu dörde basaymış. İyiymiş la bunu.
Muhtemelen yeni de bunu yeni almıştır, yeni almıştır.
Muhtemelen, muhtemelen.
Çünkü premium'da var ya.
Aynen öyle. Bakarız oraya da. M yirmi dördümüz bir seviye. Groza'mız bir seviye. Scarel da bir seviye. Bizon bir. A K A yedi denizlermiş.
Aha.
Aynen.
Evet.
Aga güzel güzel. Ee, U M P'miz dört seviye. Q B S bir seviye. Uzi'miz bir seviye. Thompson bir seviye. A U G bir seviye. M on altı bir. U M P bir. Scarel bir. Oğlum şu Scar'lardan birini basaydınız ya.
Kesin dört.
M G kesin değil mi? Al işte.
<chuckles>
Sorsan sanki her maç M G buluyor anasını satayım. En kötü şu Scarel'i fullleydin ya. Kaç malzeme istiyordu abi?
Ucuz ya. dört malzemeye dört oluyor bu.
Ha, anladım. İyi o zaman la. M yedi yüz altmış iki var bir seviye. Burada vektörümüz var bir seviye. Palayla U M P'miz var. Bunlar da bir seviye. Reisim sadece yatırımı buz diyarına yapmış diyebilirim. E, mantıklı güzel bir yatırım da. Arada şunlar da bir M yirmi dört A V M çıkartabiliyorsan çıkart, on numara olur. Arkadaşlar hesabın silahlarına da baktık. Asıl mevzu destansı sayısı. Abi sence tahminen zaten destansı gösterişi ellinin üstü. Hani elli bir de olabilir.
Belli zaten de bö böyle altmış gibi falan gördüm ben ya.
elli iki de olabilir. Evet. Bir altmış altı altmış sekiz arası git gel yapabilir bu ya.
altmış iki, altmış, altmış üç diyeyim ben ya.
Temizinden. Ben altmış altı diyorum ya. Bakalım hesap kaç destansı, başarımlara girdik. Şöyle aşağı doğru çektik. altmış dörtmüş.
Oş.
Kaç dedin sen?
Ulan be, altmış üç dedim.
Ben de altmış altı mı dedim?
Aynen.
İyi lan, gene iyi. İyi tahmin etmişiz. altmış dört adet destansı. Bence gayet makul. on numara.
Şimdi arkadaşlar ilk hesabımız bu şekildeydi. Abi bu hesabı ucuza mı alırız, ortaya mı alırız, pahalıya mı? Bak şöyle düşün. üç hesapta destansı gösteriş. Yani elli destansı da çıkabilir, yüz destansı da çıkabilir.
Yani bunun silahları, arabaları, şeyleri, kıyafetleri derken bunu orta gibi görünüyor. Ama diğerleri nasıl çıkacak bilmiyorum.
Şu anlık orta gibi görünüyor ama ikinci hesaptan sonra arkadaşlar fikrimiz değişebilir. Onun altını çizeyim. Çünkü hani ikinci hesap daha güzel çıkar, onu ortaya koyarız veya pahalıya koyarız. Ona göre ayarlamasını yaparız. Şimdi siz güzel güzel like'larınızı atarken biz de serisinden ikinci hesabımıza geçelim. Arkadaşlar serisinden ikinci hesabımıza giriş yapıyoruz. Bakalım bu hesapta neler var derken arkada dikenli kaskı, bir de ikinci sezon maskesini gönül rahatlığıyla görebiliyoruz. Oy, elde bir dakika, kapan kapan anasını satayım.
Oğlum sakin ol lan.
Elimizde de buz diyarı var. Buz diyarımız dört seviye. Onun dışında çanta da çok güzel. Arkadaki arkadaki Uaz da çok güzel. Yani hesap fena değil gibi. Vallahi fena değil gibi. Şu görüntüsü bana güven verdi. Açık konuşmak gerekirse. İlk olarak şöyle bir Zırx'lerden başlayalım. Evet. Bu hesap vallahi bu hesapta da elimizde yok.
Elimizde yok.
Yani hiçbir şekilde yok. dört tane yıldız taşımız, seksen sekiz adet de yıldız parçacığımız var. Burayı kapatıyoruz abi. Gelelim envantere. Bu hesaptan şöyle bir nihai mumya falan çıkarsa mükemmel olur da. Haydi oğlum.
Bence olsaydı üstünde olurdu.
Galiba ilk hesabı doğru yere koyduk. Bana öyle geldi şu an.
Bence de.
<laughs>
Gal- Galiba. Arabadan, silahtan, kıyafetten, kafadan böyle şu an
Aslında ilk girdiğimde görüntüsü falan çok güzeldi de şu buz diyarını görünce bozdu. Arkadaşlar distopyamız, işgalcimiz, Godzilla'mız güzel. Şu, şu güzelmiş. Onun dışında diğerlerini zaten biliyorsunuz. Bunlar R P'den gelen destanslar. Arada ayna dünyasına, aynen ayna dünyasıyla birlikte gelen karakterleri açmış.
Juju
Başka full R P lan galiba. Aa yani şu üçünü ama gene fena değil.
Bu R P ya, evet.
Fena değil. Fena. Ya bu hesapta destansı gösteriş muhtemelen elli elli beş arasıdır gibime geliyor. Şimdi gelelim nadir kıyafetlere. Ya pek nadir olacağını düşünmüyorum ama eski sezon hesabı da olabilir. Yani ne çıkacağı şu anlık belli değil. Biz yavaştan böyle aşağı doğru çekelim böyle. Nelerimiz var?
Vallahi hiç belli olmaz.
Pizzacı. Pizzacımız var. Güzel. Güzel, fena değil. Hiç belli olmaz dedik, pizzacı çıktı. Gayet güzel. Onun dışında nelerimiz var? Sezon on bir kıyafetleri falan var. Sezon sekiz R P'den gelen e, kıyafetimiz var. İnelim abi aşağı doğru. Böyle bizi şaşırtan ekstra bir şey daha çıkar mı? Haydi oğlum. Haydi. Bu ne?
Spiderman.
Arkadaşlar onun dışında hmm, maalesef pek bir şeyimiz yok elbiseler kısmında. Gelelim kasklara. Kasklarda iki tane destansımız var. En önemlisi dikenli kask. Şurada da buz diyarı kaskımız var. Sezon dokuzun kaskı var mı la bunda? Bakalım bakalım bakalım. Sezon dokuz, sezon on iki. Ey, sezon altının falan var. Güzel la gene. Gelelim başlıklara. Hayda.
Yani.
Arkadaşlar şurada Nihai'nin başlığı var. Onun dışında destansıları gönül rahatlığıyla görebilirsiniz. Dediğim gibi bu hesap muhtemelen elli iki elli beş destansı falan olması lazım. Şöyle aşağı doğru inelim inelim inelim. Bayağı şeyi var gene abi. Yani, yani fena değil bence hesap. Çocuk zorlamış vallahi, destansı gösteriş yapmış gene. Helal olsun.
Aynen.
En önemlisi bu video konuk etmiş hesabı. Ona da buradan teşekkür edelim. Gelelim maskelere.
Aa, maskelerde az destansımız var. Yo, geçenki hesapta iki tane mi vardı abi? Bu hesapta dört tane var.
Ee,
Evet, Sopya ile şey vardı, işgalcinin vardı.
aynen aynen bir tane vardı sadece.
Bu hesapta dört tane üstüne ikinci sezon maskemiz var. Başka şöyle nadir bir şeyimiz var mı acaba? İnelim, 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 inelim. Yok. Geç abi burayı da. Geldik T D M kıyafetlerine. Bak yaptım buradan bir şeyler. Tamam, şunlar T D M kombinleri. Alan Walker ceketimiz var. Onun dışında şöyle inelim birazcık daha. Evet, burası da aynen vallahi elimiz yok.
Elimizde yok.
Geldik çantalara. Çantalarda bir tane destansımız. Bu baya güzel çanta bu arada. Vallahi seviyorum.
Eskiden de güzel.
Şu anda güzel bence ya. Ya tam ya bu hesaba gidebilecek bir çanta.
Evet.
Onun dışında neyimiz var? İnelim böyle biraz aşağı doğru. Bir şeyimiz yok. Geldik pantolonlara. Bir tane destansı eteğimiz. Onun dışında in abi, in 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 in. Burası da aynen boş. Geçiyoruz. Ayakkabılara geldiğimizde ayakkabılarda da pek fazla bir şeyimiz yok arkadaşlar. Şimdi elbiselere, kasklara, çantalara baktık. Gelin bir de arabalara bakalım. Arabalarda şu arkadaki uazdan dolayı bir tık ümitliyim. Umarım yanıltmazsın beni. Tamam. Victorian kadın uazı lobinin arkasında gördük. Sedan'da bir tane skin'i var. Umarım sezon altı skin'i değildir ya. Ananı kim ya.
<chuckles>
Var ya artık yani neyin ne olduğunu çözebiliyorum ya. Kardeş.
Ben mavi olan zannediyordum ama neyse.
Kardeş başka bir şey yok muydu la? Neyse gene iyi, gene iyi. Hırçın Kartal Dacia'sı var. Maviden daha iyi bu arada abi. Mavi çok kötü ya.
Ben eskiden bunu çok kullanıyordum ya. Kartal var ya üzerinde. Beşiktaş var.
Evet evet evet. Vallahi iyi, güzel. Maviden iyi. Artı biri var. İkili arabası boş. Ulan gönül ister şurada bir Lamborghini olsun. Ama gönül ister işte, yapacak bir şey yok. Motosikletlere gelelim. Burası da boş. Ee, buggy'ye gelelim. Buggy de boş. Yani arabalarda tam olarak bu şekilde. Biz gene arka plana Victorian kadın uvazı takalım da. Oldu mu? Okey. Sizce, sence abi bu hesapta kaç tane geliştirilebilir silah vardır?
Ben E elli beş diyorum.
Ah, e, bokunu çıkarma. <laughs> Bokunu çıkarma. Bir on iki.
Bence E elli beş ya.
Bence on iki. Aa, yediymiş.
Ha şey silah ben oğlum ben kafam niye destansıya gitti?
Allah belanı verme. Aa bak güzel lan, bu hesapta da buz diyarı var. Bu arada buzu dört seviye. Maskarası var bir seviye. Bu ne abi, herkese maskara mı var? Ben maskarayı çıkartmaya çalıştığımda seksen k mı ne U C'ye gitmişti ya.
Ama maskara kaç defa geldi ya.
Bilal abi sağ olsun. Anlamı kalmadı abi ya. Kertenkele desen eyvallah derim de. Maskara.
Gelmesin lan kertenkele.
Kertenkele de cidden gelmesin. Vallahi gelmesin. Neyse. Thompson'ımız var dört seviye, Q B S'imiz var bir seviye, M yedimiz var bir seviye, Pala'mız var iki seviye, U M P'miz var iki seviye. Birazcık böyle hüsran diyebiliriz ya. Ne bileyim.
Bir tane anahtar eli olsa şunu da üç yapacak ölüm duyurusu. Allah bereket versin.
Bakayım. Neyi?
U M P'yi.
Bakayım U M P'ye.
En üstte, en üstte.
Heh. Aga harbi lan. İyi, bunu da halleder ya. Arkadaşlar silahlar da tam olarak bu şekildeydi. Yani bu hesabın altmış destansı olma ihtimali yok gibi ya. Şöyle bir elli dört mü desek buna, ne desek abi?
Destansı gösteriş.
Ben E elli beş diyorum ya. Az, az önce ben şey yaptım ya.
Aynen elli beş, okey okey. elli beş klan ismine bak. Garabüken. Nice o.
Garabık.
Nice hocam, nice. Devam devam, böyle devam. Arkadaşlar gelelim destan sayısına. Ben elli dört dedim. Savaş abi elli beş dedim. Başarımlara tıkladık. Tıkladık buraya. Ha siktir lan.
Hadi lan.
Biz nereye atladık lan acaba?
Oğlum deminki hesaptan daha çok mu destansı var lan bu?
Al bir dakika ya, altmış sekiz destansı. Ama başta diyeceğim. Burada da ekstra iki tane. Oha. Lan nasıl altmış sekiz olabilir bu arada?
Oldu.
Vallahi çocuğun hesaba da bok attık durduk yere ya. altmışı geçmez dedik. Vallahi Ensar Reis. Eline ayağına ayağına parana sağlık ya. Yapmışsın harbi diyorum, hesabı yapmışsın da. Hesaptaki muhtemelen destansılar gözümüze çarpmadığı için abi.
Biz acaba şey mi böyle hani R P'ler var diye saymadık diye mi oldu?
Evet muhtemelen hani dedik ya bu şu an ilk üçü güzel. E, R P'leri biraz
Bak bu arada şu ortadaki kırmızı şey değil mi lan?
iyi bu arada. Evet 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 doğru doğru doğru.
Ha?
Allah. Vallahi var ya şaşırtıcı. Muhtemelen R P'ler gözümüzü çekmediği için, ilgimizi almadığı için bunlar böyle geçtiğimiz için oldu bunlar.
Evet.
Başka bir açıklaması yok bunun. Vallahi arkadaşlar altmış sekiz destansı iyi hoş güzel ama bu hesabı gene de ucuz kategorisine koyacağız. Sebebi ise yani ilk hesaptan bir tık daha zayıf ama fena değil hesap.
Evet, silah ve araba bakımından zayıf kaldı.
Aynen öyle. Destan sayısı olarak çok güzel. Hatta bizi bile şaşırttı. Ya bir tık daha böyle elbiseleri, arabaları güzel olsa, hatta birazcık da silah lazım buna, bu hesaba. Onun dışında hiçbir eksiği yok. Gayet tatlı bir hesap. Bunu da ucuz kategorisine koyduk. Şimdi seri bir şekilde üçüncü hesabımıza geçelim. Arkadaşlar serinin en son hesabına giriş yapıyoruz. Yani ucuz ortanın dengesini bozabilecek bir hesap. Nasıl bir hesap çıkacak göreceğiz birlikte. Umarım pahalı kategorisine yakışır bir şekilde hesap olur ki diyelim ki wow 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 anasını satayım.
Oğlum düşünsene, bu da en ucuz olarak şey yapıyormuş, buluyormuş bizi.
Yo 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 yo. Şuna bir bak, şuna bir bak. Ya kuzgunu altı. Arkasında Lamborghini'si var. Elinde ne var? Elinde ne var? Maskarası var. Oğlum bu girdiğimiz üç hesapta da maskara vardı anasını satayım ya. Sana bir şey diyeyim mi?
Şunun tadını bilenler.
Bence hesabı incelemeden direkt arkadaşlar şey, kate- şey kategorisine koyalım. Pahalıya. Arabadan zaten kuzgun, şu kuzgunu fulllemek on beş bin lira.
Bence de.
Eskiden on iki bin liraydı. U C'ye zam geldi, on beş bin lira oldu ya. Sen düşün aradaki farkı. Belki daha fazladır ha.
Yani altı yapmak, evet evet evet. Gerçi öyle ya.
Daha bir de U C'lere bir kere daha zam gelecek. Dur bakalım. Şimdi şöyle atölyeye tıklayıp zırh X'lerden gönül rahatlığıyla başlayabiliriz. Evet be hoca, şu firavun da olsaydı var ya mükemmel olurdu. Neyse. Kuzgunumuz altı seviye, gayet güzel abi. Poseidon'umuz var bir seviye. Onun dışında onun dışında Firavun'un avradı var. O da üç hatta iki seviye. Yani fena değil. altı tane yıldız taşı, yetmiş iki tane
Oğlum o değil lan, Firavun'un avradı değil bu. Ne yaptın? Bu gizemli soytarı.
ee, avratlar karıştı galiba. Neyse arkadaşlar e, Firavun'un avradı değil, e, çok pardon. Gizemli soytarı zırh X'imiz var. iki seviye. Burayı da kapatıyoruz. Sonra yorumlarda diyorsunuz ki abi öyle avrat mı olur? Şimdi vallahi var ya yaparlar.
Yoksa Firavun game'i.
Onun muhabbetini bile yaparlar.
<laughs>
Biz envanterimizi şöyle yavaştan bir açalım.
Güzel güzel. Ha şöyle ya.
Oo.
Ha şöyle ya. Aktır ya baba.
Oy oy oy.
Aktır ya. La daha ne, nereye kadar aktıracaksın yeter. Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Çok iyi.
Oo, biraz daha gitseydi üç yüz destans falan gelecek.
Şurası zaten bir yetmiş yetmiş destansı, belki daha fazla vardır. Şimdi ilk olarak arkadaşlar bir tane nihai setimiz var. Bunları zaten biliyorsunuz Mythic Force'tan geldi. Beyaz mumyamız var. Onun dışında bodyci setimiz var. Klasik sandığa gelmişti. Bakayım şimdi yeni mi almış? Aynen yeni al. Hatta bir dakika şöyle anlarız onu. Hop zamana göre. Yo yeni almamış. Yeni almamış. Okey. Çok güzel. Onun dışında şöyle bir pavyoncu setimiz var.
Maskeli medium var.
Aynen öyle bak. Bunu bunu abi bu da güzel. Bu nadir şu an. Bir daha gelmedi değil mi? Bir kere geldi, daha da gelmedi.
Evet. Aynen. Çok güzel, güzel kıyafet de biraz kalın gibi ya.
Gayet güzel.
Bende de var da kullanma.
Biraz değil de bayağı kalın abi. Bayağı kalın.
Evet evet.
Ya bu bir tık gereksiz kalın. Yoksa güzel. Vallahi on numara bir set. Onun dışında şöyle aşağı doğru inelim, inelim. Bu, bu neyle gelmişti abi? Firavunla şey kuzgunla gelmişti.
Lan mı? Muydu lan?
Ben kuzgun diye hatırlıyorum ya. Yanlış da hatırlıyor olabilirim arkadaşlar.
Olabilir.
Uzun zamandır hani setleri görmediğimiz için. Başka neyimiz var? Şurada R P'den gelenler var. Bu neyle gelmişti abi? Klasiğe mi gel-
Klasik sandık. Klasik falan da herhalde ya.
Ben de öyle hatırlıyorum.
Öyle bir olabilir.
Ay bak bak bak. Bu acayip benim hoşuma gidiyor ya. Fena bir şey kral bu. Vallahi çok fena bir şey. Tamam kalın eyvallah, biraz gereksiz kalın ama çok güzel. Kalın olması güzel bir kere. Tam lobilik, vallahi tam lobilik. Ne yapacaksın abi? Hani şurası var ya, sol taraf. Biraz info alacağız gibi.
Evet.
He, buraya ulan dedim ki bir an nihai mumyam var da yokmuş. Şöyle buraya takacağım bunu, bitti. Bu kadar arkadaşlar. Neyse. Onun dışında arkadaşlar geriye kalan kıyafetlerimizin çoğu R P'den gelen destansılar. Şöyle nadir bir şeylerimiz var mı? Bu arada es- eski hesap he. Vallahi eski hesap.
Eski hesap sezon dört V P'leri falan var.
yedi, altı, dört. Oy gayet iyiymiş lan.
Gayet güzel bir hesap bence.
Bakalım şöyle baksan bende daha yeni yeni yüklüyor anasını satayım. Arkadaşlar şöyle gözümüze çarpan güzel bir şey olursa ilk hesapta bunun şeyi vardı. Pembesi mi morlusu mu ne vardı?
Vardı.
Bunda da siyah var. Gayet güzel. İnelim abi aşağı doğru. Bakalım bakalım nelerimiz var. İn, tamam üçüncü sezon Tropika'da setimiz var. Başka ne var? İn abi. İn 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 in. Galiba daha da bir şeyimiz var mı?
Korucu seti yok galiba bunda.
Ne seti?
Korucu.
Abi e, tam ama o burada olmuyordu galiba.
on iki vardı ya. Daha mı aşağıda?
Bir dakika ya. Maske var mıydı hesaba girdiğimizde? Yok, direkt kuzgun vardı değil mi? Maskeyi göremedik.
Evet.
Neyse anlarız şimdi ya. Sıkıntı yok. Elbiseler bu şekilde arkadaşlar. Gelelim kasklara. Kasklarda bir tane destansımız, bir tane de nihayimiz var. Oğlum bu nasıl bir kask amına? Ya onu biliyorum da.
Abi çok değişik bir kask getirdiler böyle ya.
Yani çok garip olmuş la. Ha, gene ben dikenliği değişmem.
Evet evet.
Ay bak sezon yedinin, sezon sekizin, efendime söyleyeyim başka başka güzel kaskları var ha hesabın. Godzilla Kong kaskı var. Yani kimse kullanmasa da gayet güzel duruyor bence.
Güzel.
Onun dışında kasklar da bu şekilde arkadaşlar. Buraya da geçiyoruz. Gelelim başlıklara. Oy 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 oy. Kral anasını ağlatmışsın sen buranın. Şurası zaten destansı gösteriş galiba.
Maskeli medyumun kapı başlığı da var. O yanındaki, sağındaki.
Nerede abi? Şu mu?
Ko heh, heh, heh. Yo, o muydu?
Emin misin? Bu değil abi.
Ama buna çok benziyordu. Böyle bıyıklı mıyıklı bir şeydi.
Vallahi hiç hatırlamıyorum. Ama başları da gayet güzelmiş. Neyse, bunu da geçiyoruz. Şöyle bakalım. Bakalım neyimiz var. Ha şimdi eski sezon hesabı olduğu için nadir bir şeyler illaki vardır diye düşünüyorum. O yüzden şöyle dikkatlice bakalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle sezon yedinin e, kafası falan var. Başka nelerimiz var? Sağlam bir şeylerimiz yok mu? Yok. Tamam. Başlıklarda bu şekilde arkadaşlar. Gelelim maskelere. Maskelerde beş tane destansımız var. Onun dışında hemen iniyoruz. Bakalım ikinci sezon. Aa, ikinci sezon maskesi yokmuş. Koru, koruyucu da yoktur mantıken. Hayda. Neyse neyse. Alan Walker'in maskesi var. Güzel güzel. İnşallah seti komple vardır diyerekten T D M kıyafetlerine girdik. Paltoların hepsini buradan görüyorsunuz. Onun dışında birazcık şöyle aşağı doğru inelim. Şöyle var mı? Var mı? Yok mu? Dolar setimiz var. Oo. Geçenki ucuz orta pahalı serisinde dolar setini görmemişiz ki. Bak üç kişi çektik, sen ben Özer vardı. Hiç kimse görmemiş, yorumlar dolar setiyle dolmuş.
Vay anasını.
Lan hadi ben körüm.
Ama Dolar City bizim bizim sunucuya gelmedi ya. Hiç görmedik yani. Şu envanterde görmediğimiz için
Ya bir de evet duruşu da biraz garip ya envanterdeki.
o yüzden fark etmemişizdir arkadaşlar. Kusura bakmayın ya.
Muhtemelen. Ya ya da kusura bakın arkadaşlar, hiçbir şey olmaz. <laughs> Gelelim çantalara. Çantalarda bir tane destansımız var. Sezon yedinin çantası sekiz. Bu nasıl bir çanta lan?
Buz diyar çantası mı var lan orada? O yanındaki buz diyar sanki.
Bu mu? Buzul, buzul seti vardı ya.
Buzul. Güzel.
Güzel, o da onun emojisi de çok güzel.
Güzel.
Onun dışında aa bak burada ne var?
Bak o güzel, onun altındaki de güzel.
Bunlar mı? Ben bu tarz sevmiyorum ya abi. Godzilla Kong sırt çantalarımız var. Onun dışında bayağı da... Bu ne lan? Abi.
Neymiş lan orada? Bak bunu ilk defa gördüm.
Bak bu güzelmiş.
Harbi diyorum, ilk defa gördüm.
Bak hani ilk gördüğümüz şey böyle e, abi aşırı çok güzel geliyor. Baksana leopar desenli sırt çantası. Garip. Garip ama güzel. E, çantalarda bu şekilde. Hemen gelelim pantolonlara. Burada güzel bir şeyimiz var mı? Dolar setinin muhtemelen altı vardır. Aynen. Aynen. Gözden kaçırsaydık a, muhtemelen ağzımıza sıçardınız. Oy.
Zoka'yı yemiştik.
Umarım şunun ayakkabısı vardır. Hadi oğlum. Hadi. Bur abi ayakkabı düşün. Beyaz. Şu desenli. Şöyle. Ama yok.
He.
Abi o çok güzel ya. O safi beyaz olan da çok güzel de diğeri daha güzel geliyor bana. Onun dışında ayakkabılar da cacık. Arkadaşlar anlayacağınız elbiseler, kasklar, çantalar bu şekilde. Şimdi gelelim arabalara. Arabalarda çok ümitliyim. Şu Lambo'ya basan adam tüm arabalara basmıştır. Zevkli bir adamdır.
Vallahi arabalardan ben de ümitliyim, bakalım ne çıkacak.
Uaz'a girdik. Güzel. Bak kışlık Uaz'ımız var. Onun dışında kalkanımız var beş seviye. Uaz'a bir destansı giderdi aslında reis. Ya neyse tamam, fena değil. Sedan'da yedi tane skinimiz var. Biri zaten Lamborghini. Umarım bir Tesla akar mı? Aa güzel lan gene. Vallahi Koenigsegg var. Güzel. Destansı var. Hani burada destansı olmasaydı söverdim. Şöyle Godzilla Kong'un sedanı var. Koenigsegg'imiz var. Onun dışında şunları zaten biliyorsunuz. Garipmiş lan.
Plaka mı yazıyor lan onun önünde? Baksana.
T otuz bir otuz iki O A mı?
Q A mı artık? Harbi yazıyor valla. otuz bir bizi bir sal ya. Bizi bir sal ya. Neyse arkadaşlar sedanları güzel. Bak arabası var mükemmel. Ee, vallahi eline koluna sağlık, yatırdığı paraya sağlık diyelim. Mirado'muz maalesef boş. Altta da bir tane Lamborghini'miz var. Yani Mirado'ya aslında yeni gelen arabalardan birini taktırabilirdi. Bütçesi varsa yaparsa çok iyi olur. Çünkü boş kalmasın reis. Bak hazır gelmiş. Vallahi tam zamanı. Bastın bastın. Bir de güzel ha. Allah çarpsın çok güzel. Bak bu da fena değil abi.
Abi çok güzel.
Bu da fena değil. Güzel.
Aynen fena değil. Bu erkek işi, bu unisex.
Bu vallahi unisex sex max bir şey ama mükemmel bir şey ya bu da. Ya bunu ne yapacaksın? Kız arkadaşını alacaksın böyle Mirado'da yol alacaksın ya. Başka bir açıklaması yok bunun. Arkadaşlar arabalarına da baktığımıza göre yavaştan silahlara geçelim. Böyle bir hesabın otuz üzeri silah olmalı bence. Ne diyorsun?
Vallahi bir şey değil mi? Bence böyle kırk üç, kırk üç, kırk beş şey var.
kırkı da var gibi. Şimdi bir tıklayacağız, yirmi tane çıkacak. Vallahi moralim bozulur.
<laughs> Yok yok, var, var bence.
Haydi oğlum.
Hadi lan.
Ya abi bazı hesaplarda daha basılıyor.
Yok artık ya.
Tamam ya X T'e basılıyor. Yani hep bir yerde bir eksiği oluyor. Adam arabaya basıyorsa silah bırakıyor.
Aynen.
Adam X T'e basıyorsa e, arabayı bırakıyor. Öyle değişik olayı var. E, silah burada bir tık cacık kalmış diyebilirim ama gene güzel. yirmi beş tane gayet güzel. Aa bu ziyar yokmuş lan. Hayda. Arkadaşlar maskaramız var yedi seviye.
Tabii hata.
Vektörümüz var dört seviye. Uzi'miz var beş seviye. Oha silahların seviyesi çok güzel lan. Ee, M yirmi dört var dört seviye.
Evet evet.
M yedi var dört seviye. Scarel bir seviye. Go
Ana silahları almış, hep ölüm mesajına getirmiş bırakmış. Masrafa gerek yok.
yani kırk tane olmasa da olurmuş bu arada. Güzel güzel gayet güzel.
Bence de.
A V M Godzilla'sı var dört seviye. Bizon var bir seviye. yedi Denizler A K M iki seviye. U M P dört, Q B S üç, M dört Tekno çekirdek ilk göz ağrım. Ne kadar boktan bir M dört de olsa ya olmayınca arkadaşlar kullanıyorsunuz. Bu da güzel. M yedimiz var bir seviye. Uzi'miz var iki seviye. S K S Buzyar'ımız var bir seviye. Thompson bir, A U G bir, M on altı bir, E M P bir, Tava dört, Akrep bir, Scarel dört. Bu Scarel çok güzel. Vallahi yani şekli kötü. Ölüm mesajına göre şekli çok kötü bu arada.
Ama son görünüşteki görüntüsü güzel.
Aa evet, pardon pardon pardon.
Bak.
Bu ayrı bir olay. <laughs> Bu çok ayrı bir olay. Vektörü var iki seviye, M dördü var iki seviye. Burada üç tane M dört var. Tekno çekirdek, maskara, gümüş kuru. Gayet güzel. Palamız var bir seviye. Güzel. Yani arkadaşlar e, zaten direkt gönül rahatlığıyla bu hesabı e, pahalı kategorisine şak diye yapıştıracağız. Sence abi bu hesapta kaç tane destansı vardır? yüz elli üstü bence ya.
Allah.
yüz elli üstü. Sebebi ise ne bayağı dolu la. Şimdi bu gidip de yüz destansı çıkmasın da.
Hesap.
Vallahi var ya oturur ağlarım.
yüz on. <laughs> <laughs> Benim hesap mesela yüz on destansı.
Bu senin hesaptan dolu abi.
Sonra vardır ya.
Dolu dolu bir.
Evet.
yüz kırk üç diyorum ya.
Evet.
yüz kırk üç.
yüz kırk beş.
yüz kırk beş iyidir. Ben yüz kırk üç dedim.
kırk, yüz kırk yedi diyorum lan.
Emin misin? Son kararım mı?
yüz kırk yedi. Evet, son karar.
Abi başarımlara giriyoruz. Tıkladık buraya, yüz kırk üç dedim, yüz kırk yedi dedin.
Evet.
Bastım.
Ne?
yüz yirmi yedi nasıl olabiliyor lan?
Oğlum yine ters köşe oldu.
Vallahi bir yerde bir... Lan nasıl hata yapıyoruz? Gözümüzle gördüğümüz halde hata yapıyoruz. E gene fena değil.
Oğlum yine zor olduk az.
Ya gene fena değil. yüz yirmi tane, yüz yirmi yedi tane destansı iyi. Ama böyle hesap biraz daha doluymuş gibi hissettiriyor. O da neyden kaynaklı? Hesapta çünkü hani ee, çok güzel e, destansılar var abi. Oradan kaynaklı.
Evet. Gerçi de eski sezon şeyleri de var.
Yani insana böyle dolu dolu gibi geliyor. Vallahi arkadaşlar ilk, e, son iki hesapta ters köşe olduk. Ama güzel güzel. E, fena değil. Bunu da e, direkt pahalı kategorisine şak diye yapıştırıyoruz. Bu serimizin son hesabıydı. Şimdiden videodan çıkmadan önce videoyu kesinlikle like atmayısınız. Hemen aşağı kaydırın. Oradan like'ları patlatın. Ve kanala abone değilseniz sağ alttan abone olup bildirimleri de tümünü alırsanız atacağımız her videodan haberdar alabilirsiniz. Bu hesapların hiçbiri gidip de bir random sitesinde satın alınmadı. Tamamen bizim izleyicilerimizin hesabı. Bu video çekildi. Şimdi bu hesapları bizzat kendilerine teslim ediyoruz. Bunlara da oradan çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.